Ablamız videoya çekiyor.
Ben de. Sen de.
Vallahi mı lan?
Bakayım nasıl çekiyor? Şöyle önünü göster salak.
İnanılmaz çekiyor değil mi?
Ne lan?
Böyle bir çekiş göremezsin. Bakın, bakın.
Bastınız mı? Bastınız mı? Bastınız mı?
Bak kardeşim çekme.
Bastınız mı?
Basmadık yüzünden yedi.
Bakın bu zavallı e, hiç arkadaşı olmadığı için bunu da aldık.
Ben şuradaki zile çok basıyordum. Hadi ona basalım.
TikTok çekeyim mi?
Hadi tamam bas, biz de kaçalım.
Gelin. Kanka gel.
Sezer götün çok güzel görünüyor kameradan. <laughs> Ben çıkmam oraya. Kaç! Siz gelmediniz ki lan. Allahsızlar.
Hepsine tek tek bastım. Mal kapıyı açtı.
Ne ne?
Kapıyı açtı. Girelim mi?
TikTok çekiyor bu da.
Çekeceğim.
Neyse hadi kaç geçiyor? on yedi geçiyor, hadi gidelim okula.
yirmide içeri giriyoruz.
İşte.
Hadi. Ben gitmeyelim ya.
İşte be Allah Allah.
Aa, çok iyi.
Evet, bu ekip dörtlü ekip.
Sezer son kez bok.
Götlü ekip. Götlü.
Sezer son kez mükemmel bir şey at.
Ekibimizin adı Götlü ekip olsun ya.
Bak bakayım.
Götlü dörtlü.
Oğlum.
Uydu amına koyayım.
Dörtlü göt.
Uydu lan uydu. Götlü dörtlü.
Oğlum. Bir güzel bir bakış at bakayım. <laughs> Güzel bir